Babatorik.
Merhaba değerli izleyenler. yirmi altı Eylül Pazartesi akşamı Galatasaray ve Eskisehirspor takımları Türk Telekom Arena'da karşı karşıya gelecekler. Bu mücadele öncesinde takımların son durumuna bakacak olursak Galatasaray geçtiğimiz maçta Karabükspor deplasmanına çıkmıştı ve bu mücadelede son dakikalarda kazandıkları penaltıyla Karabükspor karşısında beraberliği zor kurtarmışlardı. Bu mücadelede Muslera e, gereksiz yere gördüğü bir kırmızı kartla Galatasaray'ı on kişi bırakmış ve e, zor durumda bırakmıştı bu mücadelede Muslera e, ve bu maçta da forma giyemeyecek. Eskisehirspor takımına bakacak olursak onlarda da ön tarafta özellikle hücum bölgesinde çok etkili silahlar var. Batuhan Karadeniz, Erkan Zengin, Rodrigo Tello, Mehmet Yıldız, Kamara, e, Veysel Sarı, Burhan Eşer gibi ve orta alanda da Alper Potuk, Pele gibi çok önemli etkili silahlar var. Galatasaray'ın e, henüz bir takım olgusuyla mücadele ettiğini söyleyemeyebiliriz. E, özellikle takımın lider konumda Arda Turan gibi önemli bir oyuncunun eksikliğini her maç hissediyor diyebiliriz. E, benim bu mücadelede tahminim e, Eskişehirspor'un eğer sahaya iyi yığılırsa ve e, beklentileri karşılayacak bir performans gösterebilirse Galatasaray'ı mağlup edeceği görüşündeyim. Haftanın en büyük sürprizlerinden biri gerçekleşebilir bu hafta Türk Telekom Arena stadında. Benim bu mücadelede tahminim karşılıklı gollerin bol olacağı, ilk tahminin üst, ikinci tahminimde Eskişehirspor'un takımının bu mücadelede kaybetmeyeceği yönünde bir görüş sergiliyorum. Oynananlara bol şans.
Babatorik.